Alya, nasıl, güzel mi?
Ha. Güzel.
Ne kadar değişik şeyler varmış ya. Bizim orada hiç yok bunlardan.
Ona baksın arkadaşlar.
Evet.
Bak.
Şöyle gösterelim parkı. Ve bu daha küçük olanı. Şu ileride de büyük olan var. Alya, hangisini daha çok beğendin?
Hepsini.
Oradakine de gideriz birazdan, değil mi?
Evet.
Birazcık bunlarla oynayalım.
Evet. Bak bunun içinde toplar var anne.
Evet, toplar var. Toplar hareket ediyor.
Evet. Bak saplanıyor.
Evet. Şimdi inelim, birazcık da diğerlerine binelim, olur mu?
Evet.
Hadi gel zıplamalara gidelim.
Tamam.
Koş koş koş.
Bak zıplamalar burada göstereyim arkadaşlar.
Burada anneciğim, burada. Gel gel gel. Koş koş koş.
Bak burada zıplama var.
Göster bakalım nasıl zıplıyoruz. Aa, eğlenceli miymiş?
Evet.
Biz bu parkı alalım, bizim oraya götürelim. Bizim orada yok. Gel hemen burayı gösterelim.
Görüyor musun?
<laughs> Çok güzel.
Evet.
Nereden çıkalım?
Ben
Gel buradan çıkalım.
tamam.
Şansımıza ama bugün yağmur yağdı. Hiçbir şeye binemiyoruz.
Evet.
Ama birazcık park gezisi yaptık. Buradan çıkalım. Burası tehlikeli mi?
Evet. Gel.
<laughs>
Hala gel.
Halayı da çağırıyor.
Hayır sen de gel. Böyle alttan gel.
Oradan çıkabilirsin Alya. Çık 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 çık.
Ay.
Oradan kayma sakın.
Neden?
Islak.
Ne?
Birazcık daha ileri git. Oradan aşağıya in.
Sen de gelsene hala.
<laughs>
Dur. Dur düşmeden.
Koş koş, yakalasın seni, koş. Gel bu taraftan gidelim, gel. Nereden gidelim? Şuradan geç bakalım. Heh.
Hala gel.
Sağdan sağdan.
Hala gel gel gel.
Bu mavi yolu takip edelim bakalım nereye gidiyor.
Bak şimdi.
Bak şimdi nasıl göstereceğiz. Anneciğim onları sonra gösterelim. Gel diğer mor olanları gösterelim.
Tamam.
Şu ilerideki bu taraftan.
Tamam.
Ama bunlar tehlikeli.
Biz yanlış <laughs> yoldan gelmişiz. Gel bakalım buradan geçelim. Gel. Tut elimden. Buradan geç. Geç annem.
Şimdi ben bunlardan binebilirim.
Ama ıslak anneciğim.
Sileriz. Anne gel buraya sileriz.
Silemeyiz çünkü hiçbir şeyimiz yok silmek için.
Hayır var.
Gerçekten yok.
Var.
Babaya söyleyelim o zaman arabadan getirsin. Hadi gel biz şimdilik şunlara binelim. Hadi gel anneciğim. Koş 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 koş. Şuradan çıkıyoruz, bana bak. Buradan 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 çıkıyoruz. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk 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 çabuk. Çabuk çabuk.
Gel.
Buradan buradan. Aferin böyle. Geç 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 geç. <laughs> Şimdi ben iniyorum. Hayır, halası başka yerden gidiyormuş. Biz de halayı arıyoruz. Koş Alya, koş koş. Alya'yı buradan bekliyoruz artık. Hadi bakalım. İlk önce halası oturuyor. Şimdi Alya nerede bir bakalım. Gönder gelsin. <laughs> Kaldı orada. Hop gel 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 gel. Nasıl bir... Çok gelme. Koş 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 koş.
Buradayım ben. Ben buradayım. Görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi bakalım. Koşalım koşalım. Koş koş. Nereden? Bu taraftan. Kaybolduk galiba. Koş koş koş. Biz artık hep buraya geliriz parka.
Gel.
Geldim geldim.
Halamla gel. Gel.
Halası sen de gel. Şimdi buradan kayacağız.
Ay otur.
İkiniz beraber kayın.
Otur.
Şimdi sıra bende.
Evet gel.
Woo!
Ah!
<laughs>
Çok güzel.
Çok güzel.
Evet bak.
Alya arkadaşlarına görüşürüz. Herkes buraya gelsin. Çok güzeldi.
Herkes buraya gelsin. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
<laughs>